Kızçeler, hava sıcak mı?
Evet.
Serinlemek ister misiniz? Meybuz yemek ister misiniz?
Evet.
Nevroş, sen de istiyor musun meybuz yemek? Oley! Hem de ev yapımı orman meyveli meybuz. Alın bakalım. Bu Nisoş'un, bu da Nevroş'un. Açacağız şimdi. Afiyet olsun Nevra. Afiyet olsun Nisa. Açıp gelelim. Evet kızlar, orman meyveli meybuzlarını sevdiniz mi? Nevroş? Evet. Nisoş? Kendin yapmış gibi ye Nisa. Arkadaşlar biz size sormuştuk hangi meyveden meybuz yapalım diye. Siz de bize orman meyvesi söylemiştiniz. Şimdi yorumların arasında elma var, çilek var ama benim aklımda karpuzlu bir meybuz yapmak var. Siz de yorumlara mutlaka yazın. Neli meybuz yapalım? Sizlerden gelecek olan farklı meyveleri bekliyoruz arkadaşlar. En farklı meyveyi yapacağız ama dediğim gibi benim aklımda şu anda karpuz var. Çilek de olabilir tabii ki, elma da olabilir.
Anne beğenmedim.
Ah, Nevra beğenmemiş orman meyveli meybuzu. Nisa, sence neden beğenmedi? Biraz ekşi mi?
Biraz ekşi ve çok tatlı.
Bal koymuştuk içine biraz. Bir dahaki sefere balı koymayalım. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyoruz.